Evet arkadaşlar, okuldan çıktım, şimdi otobüs bekleyeceğim. Oy, şu an bayır çıkıyorum da şeye doğru yürüyorum. Bakalım bugün kız kardeşimin evini temizliğe gideceğim. Çünkü pazar günü Allah nasip ederse çeyiz götüreceğiz. Hayırlısıyla inşallah. Vallahi ben de çok heyecanlıyım kız kardeşimin adına. Düğüne kaldı 3 hafta gibi. Çok kısa bir süre. Öyle yani. Bak şöyle daha açık hava size göstereyim şöyle. Okulum da burası. Bak şurada fabrikalar var. Ta ileride falan görünüyor. Buradan aslında Uludağ bile görünüyor arkadaşlar, biliyor musunuz? O kadar yüksek bir yer. İşte zayıf olmanın faydaları, böyle nefes nefese kalıyorum. Ve bekleme kulübesine gideyim. Umarım otobüs gelir. Gelmezse bekleyeceğiz. Ya normalde normal şartlarda merkezi bir yerdeyseniz 8'de bile kalksanız 9'da işte oluyorsunuz ama ben buraya gelmek için neredeyse 6-6.30 arası kalkıyorum. Çok zor oluyor benim için ama yapacak bir şey yok. Hani ben evden çıkmaya yakın ezan okunuyor yani, öyle düşünün. <laughs> Sabah ezanı. Kocaeli için sabah ezanı. Evet, burada ev yapıyorlar. Otobüs gelene kadar milli sporumuzu yapayım arkadaşlar ben de. <laughs> Hiç soğuk böyle olduğuna bakmayın var ya havanın. Öyle soğuk ki alnım dahi üşüyor. Geçen videoda onun değerlendirmesini yapacaktım. Okul, öğrenci, işte burasının değerlendirmesini yapacaktım. Yapamamıştım. Unutmuşum daha doğrusu. Çok fazla dakika dolunca sizi sıkmak, bunaltmak istemedim. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce <laughs> okulun fiziki özelliklerinden bahsedeyim. Okul her şeyden maalesef çok yoksun. Bir kantin dahi yok. Yani köy yeri gibi olduğundan kantinci burada iş yapamamış. Ailelerin gelir seviyesi düşük. %99'u Vanlı ailelerin ve bir tane Trabzonlu var öğrencim. Ondan sonra bir memleketli var. Yani Emre'nin memleketlisi. Ondan sonra hepsi bizim memleketimizden de. Onun için söylemiyorum. Böyle dağ taş bir yer, böyle evler var işte. Hatta bayağı bir çadırlar falan filan var. Herhalde yeni göçmüş olanlar var doğudan batıya. Genelde burası akrabalar. Onun dışında öğretmenler, öncelikle şunu söyleyeyim. Öğretmenler çok şekerler. Çok cana yakınlar. Birçok yani okulda görev yaptım. 3 tane falan okulda görev yaptım. Yani çok atmayayım da şimdi. <laughs> Ama bu çok sıcakkanlılar. Bir ilk yerimde de Açıkçası çok sıcakkanlı öğretmenler vardı ama tabii ki her insan bir olmuyor. Bir şey de diyemezsin, diyemem ama burada öğretmenler arası güzel, çok güzel sıcacık bir dayanışma var. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu arada müdürümüz de Özbey'de, Duraklı'da, yani benim karşı köyümde de görev yapmış. Bundan dolayı daha bir hani şey oluyor insan, hani memleketliymiş gibi hissediyorsun kendini. Tabii ki öyle. Bunun dışında okulda akıllı tahta yok. O çok üzücü. Akıllı tahta olsaydı öğrencilerin biraz dikkatini çekecek, dikkatlerini biraz daha derslere yoğunlaştıracak bir şeyler olabilirdi. Neyse, şurada hindiler var arkadaşlar, tavuklar var. <laughs> Bakalım sizinle beraber. Bak, bak gördün mü? Hindi, tavuk. Güzel bir yer burası ya. Ama biraz çok uzak, merkeze çok uzak. Heh, ayarladım. Böyle göründüğüne bakmayın. Burası bayağı dik bir bayır yani. Şöyle göstereyim bakın bayırını. Tamam mı? Böyle bayağı bir dik bir yokuş var. Arkadaşlar at bile var, görüyor musunuz? <laughs> Ay çok güzel bir yer burası. <laughs> İş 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 iş. Ana çok tatlı yahu. Bayılırız böyle şeylere. Bak. Güneş vuruyor arkadaşlar. İkinci güneş vuruyor ama. <laughs> Hastaneye uğradım. Ondan sonra da arkadaşlar şimdi Münevver'in evine doğru gidiyorum. Münevver'e geçen bir ev bakmıştık sizinle beraber, dubleks. Onu tutmadık. Eşyalara göre biraz küçük geldi. Yani ölçüler biçler o ev olmadı. Aslında Münevver o eve ısınmıştı ama şu an bir ev tuttuk. Yani bayağı oldu işte, bir 5-6 gün kadar olacak herhalde. Ev çok güzel. Çok güzel manzarası var. Her yeri görüyor. Biraz eski. İçi az bir şey eski ama yaşanılmayacak bir ev değil. Onlar beğendiler. İşte bugün temizliğini yapacağız. 3+1 ama çok güzel. Yani şöyle güzel. Manzarasına değer yani. Tüm körfez ayağınızın dibinde. Şimdi ben bir çöp poşeti alacağım. Bir de su alacağım. Öyle gideceğim oraya. Evet arkadaşlar, şimdi geldik temizliğe. Ben aslında tuvaleti falan temizledim. Banyoyu falan temizledim şimdi de. Ama size ilk olarak evin böyle manzarasından başlamak istiyorum. Evin manzarası harika. Tam şu evin tam arkasında Kartepe'nin görünüşü var. Yani şu eve denk geliyor ama bu ondan ziyade şöyle Gölcük, işte Değirmendere vesaire bütün her yeri görüyor. Ve ayrıca <laughs> yani şöyle göstereyim. Tüpraşı bile görüyor. Şimdi çok ince detay temizlik kaldı. Duvarları falan siliyoruz işte. Yerleri siliyoruz. Ondan sonra da pazar günü Allah nasip kısmet ederse Eşyalarımızı yani çeyizimizi getireceğiz. İlk bu odadan başlayayım o zaman. Arkadaşlar burası 3+1. Diğer evden çok çok geniş. Çok böyle şey dediğim gibi daha böyle kullanışlı. Birazcık şekil itibariyle gereği birazcık şöyle oval dönüyor. Ama çok güzel. Burası yatak odası olacak ve çok büyük. Ben de yatak odalarının büyük olmasını seviyorum zaten. Evet arkadaşlar, burası da salon olacak. TV ünitesi gelmiş. Şimdi birazdan onu Adem yapar zaten. Burası da bayağı bir geniş oturma odası. Şöyle burası hol gördüğünüz gibi. Şuraya geçeyim. Burası küçük bir oda ama bizim hangi oda kadar? Amine'nin odasından, bilgisayar odamızdan da eşdeğer bir oda, yani güzel bir oda. Şöyle hem salondan giriş olan hem de işte o küçük odadan girişi olan bir şey var arkadaşlar. Sen söyle. Balkonu var. Bunların hepsi silinecek. Maalesef bizi bekliyor. Şu an ben dinlenmedeyim. Dinlenirken de sizin için bir çekeyim dedim. Evet, burası temizlendi arkadaşlar. Ben girmiyorum. Burası da böyle güzel, bayağı büyük bir oda. Hatta buradan yatak odası dahi olunur yani. Öyle büyük. Şuradan küçükmüş gibi görünse de güzel büyük bir oda. Yani yatak odası olmasın yani, ama istemem ben. Bu kadar <laughs> o kadar büyük oda varken bu yatak odası olsun istemem. Bu evin en eksi şeyi bence <laughs> şu holde lavabonun olması. Muhtemelen banyoya girmesin çok kimse diye ya da bilemiyorum. Bir ortaya lavabo koymuşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mutfak böyle çok geniş, çok büyük ama mutfağın şöyle, bu arada yavrumun eşyaları da geldi bu arada böyle. Şimdi şuna kapak yapılacak büyük bir ihtimalle şöyle. Şöyle ekmeklik var ama harika, çok güzel. Ondan sonra he?
Aşağısı düşebilir. Aşağısı düşebilir. Tam oturtturmadık abi.
He, tamam o zaman dikkatli olayım. Burası da böyle büyük, evet. Bunlar oturacak. Bunlar da büyük büyük arkadaşlar şey. Bunlar oturacak, buraya tekrar takacaklar. Bu şey çok büyük olduğundan şu kısımlar söküldü. Buzdolabı ancak bu kadar sığıyor. Bakayım kısmın buzdolabına yavrum. Oo. Maşallah. XX large öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok çok güzel. Rabbim sağlıcakla kullanmayı nasip etsin yavruma. Şimdi bak böyle bir şey var. Şöyle kumanya koyabileceği bir ayrı bir dolabı var. Hepimizin hayali değil mi? Sonra çok güzel, çok büyük. Şöyle açayım. Biraz yukarıda, benim boyum biraz kısa. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ya marketin içine
Ondan sonra evet, bulaşık makinesi.
Evet. Bulaşık makinesi de gelmiş yavrumun. Bunlar erkenden geldi. Ben bunlar erkenden geleceği için de temizliğini erkenden yapmıştım.
Gördün mü şeyini?
Evet.
Sen bayağı şeyini sildim.
Şöyle.
Bir tane küçük var, ona zor bakıyorum gerçi.
Normalde bu kısım yoktu ama Ademler bunu yaptırdılar, aldılar.
Bir tane örümcek aldı.
Şöyle çok güzel dokunmatik.
Bunların şeyleri var. O zaman
Vallahi yavrum her şeyini özene bezene aldı.
yavruyken.
Rabbim güle güle kullanmayı nasip eylesin. Mutfağı da böyle büyük. Şöyle küçük bir şey var arkadaşlar. Balkonu var yine. O balkonda da yine erzak dolabı var. Evet, ne göstermedik? Banyoyu göstermedim ama şöyle banyo. Şu an temizlemedim. Tuvalet ve banyo. Şöyle göstereyim. Biraz hor kullanılmış gibi. Şöyle çok geniş. Şurası duşakabini. Şöyle gördüğünüz gibi. Allah'ım yavruma güle güle oturmayı nasip eylesin. Ben de bir temiz hava aldım, iyi oldu. Bana bu şeyleri topladım ben de. Tuvaletler bana aitti. <laughs> Başım döndü iyice. Şöyle azıcık bir açayım da kapıyı, camı, pencereyi. Yüksekliğini gösteriyorum arkadaşlar. 5. kat. İlk iki kat dükkan, üstleri 3. daire. 3. daire olmuş oluyor burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Evet arkadaşlar, temizliği bitirdik. Vallahi var ya, canımız çıktı. Her yeri pırıl pırıl yaptık. Duvarlar da dahil olmak üzere, kapılar da dahil olmak üzere. Şimdi cumartesi günü Allah nasip ederse mobilyalar, sonra da bir gün sonra da Allah nasip ederse çeyiz gelecek. Çok aşırı yoruldum arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Temizlik yaparken de çekmeyi isterdim ama biliyorsunuz temizlik yaparken giyinik böyle olmayı sevmiyorum. Bundan dolayı da temizlik yaparken çok çekmedim açıkçası. Size çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.